Benim evim Part dört. Size keçilerimizi göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten keçilerimiz var. Şurada görmüş olduğunuz keçi minik kuzu. Kafasında bir başörtü var. Biraz üzüleceksiniz. Ve böyle boynuzu kırılmış. Biz de gözükmesin diye şöyle kapattık. Burası bizim mistik tarlamız. Gerçekten çok güneş var. Ağustos'a, ay <laughs> Haziran'a bir gün kaldı. Burada görmüş olduğunuz keçimiz inatçı. Gerçekten e, yaşını doldurdu. Kendisi dişi ve sütünü de sağıyoruz. Çok inatçı çünkü yerinde durmuyor. Burada Kofi keçimiz var. Gerçekten çok akıllı bir keçi. Sözümüzde durur. Burada erkeksi bir kızıl kuzumuz var. Gerçekten çok güçlü. Her şeyi yerinden çıkartıyor. Burada kullanmadığımız mistik mistik duran bir. Burası çardak. Evet, şu an kapalı biliyorum ama açık olduğunda, yani sonraki bölümde gösteririz. Tarlamızın sınır kapısı aynı burada. Yani burası tam Halilistan. Merhaba minik kuzu. Evimizin dışarıdan görüntüsü tam olarak böyle. Part beş için seksen abone gerekli.